Herkese merhaba. Oğlak Burcu temsilcileri için iki bin yirmi beş Kasım ayı burç yorumu, astrolojik tahmin. Kasım iki bin yirmi beş sizin için hem olaylar hem de hisler bakımından oldukça alışılmadık bir dönemdir. Her şeyin göründüğü gibi olmadığını hissedebilirsiniz. Her şeyin gizli saikleri, çift dipli bir anlamı varmış gibi. Konu insanlara geldiğinde ise sizden sakladıkları belirli gizli düşüncelere sahip olduklarına dair bir kesinlik duyabilirsiniz. Ve sanki böylesi kurgular varken yaşam temposunu biraz düşürmek, her şeyi düşünmek, nedenleri aramak, bazı konuları kurcalayıp olayların ilk kaynağına inmek gerekiyormuş gibi görünebilir. Ancak gerçekte iki bin yirmi beş Kasım'ı böyle bir mola, böyle bir tempo düşürme imkanı vermeyecektir. Hatta Retro Merkür'e ve on ikinci astro evinizdeki Mars'a rağmen. Ay boyunca haritanızın on birinci evi çok aktif olacak. Bu sosyal temaslar ve sosyal aktivite sektörüdür. Dolayısıyla aramalar, konuşmalar, buluşmalar, yazışmalar bunların hepsi çok fazla olacaktır. Reddedilmemesi gereken pek çok davet olacaktır. Yani etrafınızdaki hayat kaynayacak ve coşacaktır. Yine de dönem dönem o aktif ve sosyal insan maskesini çıkarıp kendi başınıza kalmaya, düşüncelerinizle baş başa olmaya, kendiniz ve mekanla eş zamanlanmaya dair net bir içsel ihtiyaç duyacaksınız. Güç toplamak için sükunetin, tefekkürün ve yalnızlığın tadını çıkarmak isteyeceksiniz. Yine bu ay boyunca herkesin ve her şeyin söylediğine inanmamak önemlidir. Bu, birilerinin sizi kandırmaya çalışmasından değil, gerçekten de şu anki zamanın her şeyin göründüğü gibi olmamasıyla alakalı. Olan biteni doğru değerlendirmek epey güçtür. Bu yüzden aceleyle sonuçlara varmamak gerekir. Şunu hatırlamak önemlidir. Herhangi bir durum ya da kişi hakkındaki görüşünüz ne olursa olsun, Kasım boyunca bu görüşünüz daha sonra değişecektir. Bu faktörü hesaba katmak gerekir. E, bu ayın dört ve on dokuz Kasım'da bizi bekleyen iki gergin açısı, Uranüs'ün vereceği açılar öngörülemeyen ve beklenmedik olaylar olabileceğini gösterir. Planlarınızda aksaklıklar ve değişiklikler olabilir. Bu kimi zaman sizin kişisel kararınızla ama daha çok koşulların zorlamasıyla alakalı olabilir. dört Kasım'dan on altı Aralık'a kadar olan dönem, burcunuz için önemli bir zaman, bir tür hazırlık evresidir. Uzun süredir ertelediğinizi bildiğiniz ama nihayetinde yapılması gereken işlerle ilgilenmeniz gereken zaman. Kasım boyunca Retro Jüpiter, kaçırdığınız fırsatları size geri getirecek, sizin için önemli ve faydalı bağlantıları, insanlarla olan ilişkileri yeniden tesis etmenize yardımcı olacaktır. Bu, kişisel, dostane ya da iş çevresini ilgilendirebilir.
Şimdi gelin Kasım'ın en önemli olaylarını ve burcunuza etkilerini adım adım daha ayrıntılı olarak ele alalım. iki Kasım Mop'unda Venüs gezegeni Jüpiter gezegenine gergin bir açı yapacak. Bu da haritanızın on birinci ve yedinci astro evlerini etkileyecek. Bugün arkadaşınız saydığınız bazı kişilerin sizi yönetmeye ya da manipüle etmeye çalıştığını görebilirsiniz. Bu da sizin için epey nahoş olabilir. Düşünceleriniz bugün boyunca tabiri caizse bulutlarda dolaşabilir. Yani pratikte bir işle uğraşırken aslında bambaşka şeyler düşünebilirsiniz. Düşünceler ve pratik işler farklı düzlemlerde ilerleyecektir. Yine bugün işinizle ya da müşterilerinizle olan etkileşiminizle bağlantılı bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. dört Kasım Nazem'da gökyüzünde bu ayın en gergin açısı oluşacak. Bu Mars ile Uranüs gezegeni arasındaki karşıtlık opozisyon açısıdır. Öngörülemeyen aksaklıkların, beklemediğiniz olayların olabileceği bir zamandır. Bu özellikle iş süreçlerinizi ya da meslektaşlarınız ve müşterilerinizle olan ilişkilerinizi ilgilendirebilir. Sizin ya da partnerinizin, özel yaşam partnerinizin meşguliyet ritmi değişebilir. Bugün oldukça türbülanslıdır. Planlarda aksaklıklar olabilir. Telaş ve rekabet hissedilebilir. Bu nedenle bugüne önemli meselelerin çözümünü planlamamak en iyisidir. Ayrıca bu açının baş aktörü Uranüs elektrik ve elektrikli aletleri simgeler. Mars ise burada bir gerilim olacağını gösterir. Dolayısıyla bu genel olarak yüksek gerilim günüdür. Elektrikli cihazlarla ilgili dikkatli olmak gerekir. Mars bugün yani dört Kasım ayında Yay burcunun alanına, yani haritanızın yine on ikinci evine o geçer ve on altı Aralık mona kadar orada kalır. Mars yani aktivite gezegeni haritamızın on ikinci bitirici evinden transit geçtiğinde bizim için uzun raf diye tabir edilen işleri ele alma, uzun süredir ertelediğimiz fakat er ya da geç ilgilenmemiz gerektiğini bildiğimiz işlerde düzen sağlama zamanıdır. Bu nedenle dört Kasım on altı Aralık en arası dönem sizin için yeni döngünüzün başlangıcına hazırlık evresidir. Uzun süredir ertelediğiniz işleri düzenleme zamanı. Düşüncelerinizi, gizli ilişkilerinizi, evinizdeki düzeni ve hatta dolaplarınızı toparlamak için iyi bir dönemdir. Zira Mars'ın yer alacağı on ikinci ev barınma düzeyinde gizli alanları simgeler. Her çeşit depo, eşyalarımızı sakladığımız yerler. beş Kasım Ramom'da Boğa burcunda ve haritanızın o beşinci evinde bir dolunay gerçekleşir. Dolunay tamamlanma, doruk ve netliktir. Beşinci ev ise sevinç evidir. Duygularımızı, hislerimizi, aşık olmayı, çocuklarımızı ve yaratıcı projelerimizi, hobilerimizi, yani hayatımızda kalbimizin sesine göre seçtiğimiz her şeyi simgeler.
Bu dolunay özel yaşam konularında parlak bir olayı gösterebilir. İşiniz yaratıcı bir nitelikte ise bir yaratıcı projeyi tamamlayabilirsiniz ya da şimdilik bu projeyi nasıl yapmanız gerektiğine dair net bir fikir oluşabilir. Çocuklarınızla ilgili önemli bir olay olabilir. Yine bugün bir kutlama daveti alabilirsiniz ve bu daveti reddetmemek gerekir. altı Kasım'da Venüs gezegeni haritanızın on birinci evine geçer ve otuz Kasım'a kadar burada kalır. Venüs transit geçtiği sektöre iyileşme getirir. on birinci ev sosyal aktivite evidir. Dolayısıyla altı otuz Kasım arası çeşitli bonuslar alabileceğiniz bir dönemdir. İlginizi çeken bir üründe indirim gibi bonuslar, işte bir prim gibi bonuslar yahut size gösterilen yoğun ilgi gibi bonuslar, özel yaşam alanı içinde iyi bir zamandır. Flört etmeye, hoş ve hafif sohbetlere yatkın olursunuz. Eski dostlarınızla buluşmalar olabilir. Bunlar su grubu burçlarından akrep, balık veya yengeç kişiler de olabilir. sekiz Kasım'da gelecek gezegeni devrimci Uranüs kısa bir süreliğine yirmi altı Nisan iki bin yirmi altıya kadar haritanızın beşinci evine geri döner. Uranüs burada iki bin on sekizden beri uzun süre bulunmuştu. Bu durum özel yaşamınızda, çocuklarınızla ilgili konularda, tercih ve zevklerinizde köklü değişimler yaratmış olabilir. İş stilinizde de köklü değişimler olabilir. Ardından Uranüs bu sektörü kısa süreliğine terk etmiş, şimdi ise kontrol amaçlı son bir ziyaret için geri dönmüştür. Bu size yeniden alışılmadık meşgaleler getirebilir. Özel yaşam alanında parlak olaylar yaşanabilir. Çocuklarınızın yeni ilgi alanları olabilir, onlarla ilgili yeni planlar gündeme gelebilir. Siz de yeni bir hobiye kapılabilirsiniz. Bu birileri için örgü, başkaları için dans ya da bazı oyunlar olabilir. Yani sekiz Kasım iki bin yirmi beş yirmi altı Nisan iki bin yirmi altı arası Uranüs hobilerinizi yeniden tazeleyebilir. Bu etki özel yaşam alanınıza da yansıyabilir. dokuzdan yirmi dokuza Kasım arasında Merkür gezegeni retro harekette olacaktır. Bu da haritanızın on ikinci ve on birinci evlerini etkileyecektir. Merkür, düşünceleri, sözleri, mantığı, konuşmaları, hafızayı simgeler. Retro halinde bir şeyleri yeniden değerlendirme, tekrar düşünme, tekrar tartışma ya da fikir ve karar değişimi söz konusudur. Merkür on ikinci ve on birinci evleri etkilerken bazı süreçleri yeniden başlatabilirsiniz. beş. Bu işinizle, hobilerinizle ve ilişkilerinizle ilgili olabilir. Bitti sandığınız şeyler yeniden gelişim ivmesi kazanabilir. Örneğin bir ara web sitesi kurmak istemiş, hatta başlamış ama bırakmış olabilirsiniz. Şimdi yeniden sonuca götürme isteği doğabilir ya da bir zamanlar bir şeyler öğrenmek istemiş fakat vakit bulamamıştınız. Şimdi artık zamanı geldi diyebilirsiniz. Kısacası başlamak isteyip başlamadığınız ya da bir süre yapıp sonra bıraktığınız o an süreçleri yeniden canlandırma zamanıdır. on iki Kasım Mondirende Retro Merkür haritanızın on ikinci evinde Mars ile kavuşum yapar. Bu önemli bir kontrol noktasıdır. Bugün biraz daha sonra yaklaşık iki bin yirmi altı Ocak ortasından itibaren uygulamaya koyacağınız bir karar alabilirsiniz. Bu karar ya da çıkarım kilit dönüştürücü olacaktır. Evrenin hayatınıza benzer durumları neden getirdiğini, size ne öğretmeye çalıştığını kavrayabilirsiniz. Yani bu karar görünürde küresel olmasa da gerçekte kilit rol oynayacak ama biraz sonra. Aynı gün on iki Kasım'da Güneş sisteminin en cömert gezegeni Jüpiter retro harekete döner ve bu on bir Mart iki bin yirmi altıya kadar sürer. Retro Jüpiter kaçırılan şanslardan yararlanma imkanı verir. Kendinizi bir alanda yeniden deneme fırsatı, son sekiz ay içinde önünüzde duran fırsatları değerlendirme şansını tekrar sunar. Jüpiter haritanızın yedinci evinde retro olacağı için bazı kişilerle işbirliği alanında tekrar fırsatlar doğabilir. Bu çocuklarınızla ilgili eğitimleri veya öğrenimleriyle ilgili fırsatları da kapsayabilir. Ayrıca özel yaşam alanında da muhtemelen ne yeniden gündeme gelecek ilginç senaryolar olacaktır. Retro Jüpiter'in her burca etkisi hakkında ayrı bir video yapacağım. on dokuz Kasım'da gökyüzünde Kasım'ın ikinci gergin açısı oluşur. Bu bir karşıtlıktır. Merkür ile Uranüs arasındaki opozisyon. Bu açı haritanızın beşinci ve on birinci evlerini etkileyecek ve beklenmedik durumlar getirebilir. Beklenmedik bir karşılaşma, telefon, bilgi, teklif. Genel olarak bu bir özgürlük açısıdır. Bugün kendi bildiğinizi okuma isteği duyabilirsiniz. Bir şeye ya da birine karşı gelmek, kurallara ya da birilerinin beklentilerine aykırı hareket etmek isteyebilirsiniz. Çocuklarla ilgili ya da bazı organizasyonel konularla ilgili tartışmalar olabilir. Bugün birçok şey planlandığı gibi gitmeyebilir. Bu yüzden önemli meselelerin çözümünü planlamamak gerekir.
Ayrıca yine elektrik ve elektrikli cihazlarla ilgili dikkatli olmak gerekir. Bugün kuralları, trafik kuralları dahil ihlal etmemek önemlidir. yirmi Kasım'da Akrep Burcu'nda ve haritanızın on birinci evinde e, yeni ay gerçekleşir. Yeni ay yeni enerjilerin doğuşudur. on birinci ev ise sosyal aktivitemizin evidir. Bu nedenle yeni topluluklara girebilirsiniz. Hem gerçekte hem de örneğin Telegram'daki yeni sosyal gruplara. Etkinlik davetleri alabilirsiniz, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Gelecekte iyi kazanç vaat eden veya sizin için basitçe ilginç olan teklifler gelebilir. Yani yeni planlar, yeni senaryolar ya da yeni tanışıklıklar getiren bir zamandır. Ayrıca kardeşiniz hakkında yeni bilgiler alabilirsiniz, bir buluşma olabilir ya da birlikte bir yere gidebilirsiniz. on birinci ev aynı zamanda internet evidir. Bu süreçte sizin için önemli bilgileri internet üzerinden arayabilir ya da internet mağazalarından alışveriş yapabilirsiniz. Yine on birinci ev inde gelecek tasavvurumuzun evidir. Ve bugün yeni planlar doğabilir. Bunlar henüz somut düşünceler ve net planlar halinde olmayabilir. İmajlar, arzular biçiminde doğar ve biraz sonra somut pratik planlara dönüşür. yirmi bir Kasım yapta Merkür haritanızın on birinci evinde Kara Ay ile kavuşumda olacaktır. Merkür düşünceleri, sözleri, mantığı, hafızayı. Kara Ay ise Merkür'ün bu tezahürlerini bozan, çarpıtan bir enerjidir. Bu nedenle bugün ya aşırı saf, çoğu dürüstçe güvenen ya da tam tersine aşırı kuşkucu olabilirsiniz. İletişiminizde, diğer insanlarla etkileşiminizde dikkatli olmak gerekir. Bu tür bir açı altında genellikle sonra giymediğimiz, kullanmadığımız ve bunu niye aldım diye şaşırdığımız şeyleri satın alırız. Yani bu beklentilerimizin tümüyle boşa çıkabileceği bir gündür. Yakavoko yirmi dört Kasım bu ayın yine önemli bir kontrol noktasıdır. Bugün güç, enerji ve eylem gezegeni Mars, Imawa, karmik ay düğümlerine gergin açılarda olacaktır. Bu açı haritanızın on ikinci, üçüncü ve dokuzuncu evlerini etkileyecektir. Mars'ın ay düğümleriyle böyle bir açısı yaklaşık yılda bir olur. Ancak şimdi olduğu gibi tamamen aynı etkide yaşamınızın aynı alanlarını, aynı evleri, aynı burçları etkileyen bir açı en son iki Ocak iki bin yedide gerçekleşmişti. Yani oldukça nadir bir etkidir. Bu özünde bir yol ayrımı günüdür. Mars bugün geçmiş ile gelecek arasında kalır. Biz de kendi geçmişimizi, geçmiş yolumuzu, bir zamanlar seçtiğimiz stratejinin ne kadar isabetli olduğunu değerlendiririz.
Birden uzun bir zaman dilimi boyunca iki bin yediden bu yana hangi hatamızın kilit hale geldiğini kavrarız. Neden hayatımızın kısmen bir kısır döngü gibi göründüğünü, farklı koşullarda ve dekorlarda da olsa neden benzer durumlarla karşılaştığımızı anlarız. Sebebi azın kavrar ve şimdi hangi stratejiyi seçmemiz gerektiğini fark ederiz. Bu ilginç astrolojik açı hakkında daha ayrıntılı bir videoda yapacağım. yirmi beş Kasım'da Merkür gezegeni haritanızın on birinci evinde Venüs ile kavuşumda olacaktır. Bu hafif, hoş ve iyimser bir iletişim açısıdır. Bugün güzel haberler alabilirsiniz. İlginç davetler, teklifler gelebilir. Sizin için hoş kişilerle iletişim kurabilirsiniz. Bu açı karlı alışverişleri de işaret edebilir ve genel olarak bugün her türlü iyi sunum, öz sunum, konuşma, iyi ürün veya hizmetlerinizin iyi tanıtımı için elverişlidir. yirmi sekiz Kasım'da Venüs gezegeni tekrar on birinci evinizde Kara Ay ile kavuşum yapacaktır. Venüs, hoşlandığımız, güzel bulduğumuz, haz aldığımız her şeyi simgeler. Kara Ay ise bu enerjiyi çarpıtır. Bugün planladığınızdan fazla harcama yapabilirsiniz. Bugün kendiniz hakkında gereğinden fazla şey söyleyip kıskançlık uyandırabilirsiniz. Sırtınızdan konuşulduğunu, bir şeylerin fısıldandığını, sizin tartışıldığınızı duyabilirsiniz. Yine bugün yeni tanışıklıklar ve yeni teklifler konusunda dikkatli olmak gerekir. Hepsi çok iyi çekici görünebilir ama gerçekte öyle olmayabilir. otuz Kasım'da Venüs burç değiştirir ve haritanızın en on ikinci evine Çin geçer. Bu, yalnızlık düşlerinizi artırabileceğiniz, sizin için hoş ve huzurlu bir yere gitmeyi hayal edebileceğiniz bir zamandır. Ayrıca çok yakında gerçekleşecek güzel bir şey hissini veren neçi, tatlı bir heyecan e, duyabilirsiniz. Ancak bununla ilgili ayrıntıları Aralık ayı burç yorumunda konuşacağız. İşte astrolog gözüyle iki bin yirmi beş Kasım ayı böyle görünüyor. Sevgili oğlaklar, sizlere harika ve başarılı bir ay diliyorum. Lütfen kanala abone olun. Sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyarım.